Evet Hüseyin amca. Hüseyin amcamız Elbasan mahallemizin yaş olarak en büyük insanı. Hüseyin amcamız bin dokuz yüz on dokuz doğumlu.
Evet.
Bugün bir Temmuz Hüseyin amcamızın doğum günü. Onlar bin dokuz yüz yirmi dört yılında Elbasan mahallemize burada resimde gördüğünüz Nasliç'in Kaloneri, bugünkü ismi Kaloneri, Vrungişta köyünden Elbasan mahallesine mübadele ile geldiler.
Evet. Evet.
Hüseyin amca doğum gününü kutluyoruz.
Sağ olun. Çok, çok teşekkür.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler, yıllar senin olsun.
Çok da teşekkür. Çok, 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 çok.
Ailenle, çoluk çocuğunla, torunlarınla, onların çocuklarıyla nice uzun ömürler diliyoruz.
Çok. Sağ ol. Sağ ol.
Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sana bu resmi hediye ediyoruz.
Sağ ol.
yüz iki yaşında sana bu köyünün, doğduğun köyün resmi, aynı zamanda bizim köyümüzün, Elbasan mahallemizin resmi de var ve senin resmin de var.
Tabii.
Bunu da en güzel köşede saklayacağını biliyoruz. Vrungişta Kaloneri ismiyle Yunanistan'da bir köy.
Tabii.
Resmi de burada. Bunu sana hediye ediyoruz.
Çok, çok teşekkür.
Tekrar sağlıklı, mutlu. Seni de böyle sağlıklı gördük, biz de mutlu olduk.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür.
Χρόνια πολλά, να ζεις πολύ. Κατάλαβες τι είπα;
Naziz, Naziz Poli.
Sağ ol.
Χρόνια πολλά.
Πολύ
Πολλά χρόνια.
Ne?
Naziz, naziz.
<laughs> Να ζήσεις πολύ, να ζήσεις.
Naziz, naziz, naziz.
Πολλά χρόνια να ζήσεις inşallah.
Sağ ol.
Πολύ να ζεις, να ζεις πολύ.
Μόνοι πίσω την ιδέα
Πόσο, πόσο χρόνο έχεις τώρα, πόσο χρόνο έχεις; Εκατόν, εκατόν δύο,
Εκατόν έξι
Δυο.
δύο.
Εκατόν έξι.
<laughs> Εκατόν δύο, δύο χρόνια έχεις τώρα.
Εκατόν δύο. Εκατόν δύο ήρθαμε βέβαια και πέντε, εκατόν επτά.
<laughs> Hadi να ζήσεις πολύ, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά.
Tamam Hüseyin amca.
Hadi.
Και yalanlı.
O der beş yaşında geldim.